Herkese merhabalar. Kanalıma hoş geldiniz değerli dostlarım. Umarım bugün hepiniz çok iyisinizdir. Bugün sizlerle şahane, çok güzel bir model yapacağız. Modelim çok güzel, çok tatlı, her şeye uyabilecek çok şeker bir model. Modelimi böyle Nako Süper İnci diye bir ip var arkadaşlar. Onunla yapacağım. Krem rengi bir ip. İp biraz ince arkadaşlar. Çok kalın değil. Ama ben yine de buna göre bir tık kalın bir şişle yapacağım bunu. 4 numara şişlerim. Modelim için ilmek kat sayısı 3 ve 3'ün katları artı yine bir tane de ilmek. Modelimi anlatabileceğim kadar ilmek yapacağım arkadaşlar. Bu arada hatırlatmamı yapayım. Kanalıma abone değilseniz ücretsiz abone olup zil simgesini aktif hale getirirseniz yeni yayınladığım tüm videolardan anında haberdar olursunuz. Videolarıma beğeni ve yorum yaparsanız, çevrenize paylaşırsanız çok sevinirim arkadaşlar. Bunlar benim için gerçekten çok güzel destekler. Şimdi hemen ben modelimi anlatabileceğim kadar ilmeklerimi yapıyorum. Hazırlığımı yapıp hemen geliyorum. Modelime başlayacağım arkadaşlar. Biraz da şöyle lastik yaptım. Şimdi modelimin hemen şöyle arka yüzünden başlayacağım. Herkese kolay gelsin. Lütfen aldığım ilmeklere dikkat edin. Bunları dikkat ederseniz acemi arkadaşlarım sizler de çok rahat öreceksiniz. İlk ilmeği örmeden aldım. İki tane ilmeğimi ters örüyorum. İpim kendimden tarafta. Bir tane ilmeğimi örmeden aldım ve ipim gördüğünüz gibi şişimin boynundan şöyle bir kere dolandı. İpi yine kendimden tarafa aldım, arttırmış oldum. İki tane ters örüyorum. İp kendimden tarafa, bir tane ilmeğimi örmeden aldım ve ilmeğimi yani ipimi şişimin boynuna dolamış oldum. İpi yine kendimden tarafa alarak iki tane ters ördüm. İpim kendimden tarafta, bir tane ilmeği örmeden aldım. Bakın yine ipim boynundan dolandı şişimin. Kendi tarafıma getirdim ipi, bir tane ters ördüm. İpim, evet, bir tane ters ördüm. Bir tane daha ters ördüm. 2. İp kendimden tarafta, bir tane ilmeğimi örmeden aldım. Şişimin boynundan dolandırdım ipimi. Kendimden tarafa yine getirdim. Artırmış oldum. 2 tane ters örüyorum. İp kendimden tarafta, bir ilmeğimi örmeden aldım. Şöyle hemen ipim bakın şişimin boynuna otomatikman sarıldı. İpi kendimden tarafa alıp 2 tane ters ördüm. Kenar ilmeğimi de ters aldım. Modelimin birinci sıra arka yüzünü bitirdim. İkinci sıra ön yüzündeyim. İlk ilmeğimi örmeden aldım. Önümde iki tane düz ilmek var. Onları düz örüyorum.
Şimdi arttırdığım iki ilmeğim var. İpi kendimden tarafa alıyorum. Dıştan içeriye doğru bu önde de örmeden aldığım ilmeği dıştan içeriye doğru arttırdığım ilmekle birlikte alıyorum. Bakın yine ipim şişimin boynuna dolandı ve kendiliğinden arttı. İpi karşıya aldım. İki tane düz örüyorum. İpi kendimden tarafa aldım. Dıştan içeriye doğru ön yüzde örmeden aldığım ilmeği artırdığım ilmekle birlikte örmeden alıyorum. Evet, yine ipim şişimin boynundan dolanıp karşıya geçti. İki tane düz örüyorum. İpi kendimden tarafa alıyorum. Dıştan içeriye doğru örmeden aldığım ilmeği ve artırdığım ilmeği alıyorum. İpim karşıya geçince bakın ikinci kez artmış oldu. İki tane düz örüyorum. İpi kendimden tarafa alıyorum. Dıştan içeriye doğru artırdığım ilmeği, yani örmeden aldığım ilmeği örmeden alıyorum. İpim yine boynundan dolandı ve karşıya geçirdim ipi. İki tane düz örüyorum. İpi kendimden tarafa aldım. Aynı şekilde bir artırma işlemi daha yaptım. Ve iki tane düz ördükten sonra kenar ilmeğimi düz aldım. Modelin ikinci sıra ön yüzünü tamamladım. Üçüncü sıra arka yüzdeyim. Bakın iki kere arttırmış oldum bir ilmeğimi. İlk ilmeğimi örmeden aldım. İki tane ters örüyorum. Yine aynı şekilde ipim kendimden tarafta, dışarıdan içeriye doğru şöyle örmeden aldığım ilmeklerimi yine örmeden alıyorum. İpim karşıya geçti. Bir arttırmış oldum. Yine kendimden tarafa alıyorum. İki tane ters ördüm. İp kendimden tarafta, dışarıdan içeriye doğru tüm örmeden aldığım ilmekleri yine örmeden alıyorum. İpim karşıya geçti. Bakın arttı. Hemen ipi kendimden tarafa aldım. İki tane ters örüyorum. İpi kendimden tarafa alıyorum. Örmeden aldığım tüm ilmekleri tekrar örmeden alıyorum. İpim hemen şişimin başına yine böyle dolandı. İpi kendimden tarafa alıp iki tane ters örüyorum. İpim kendimden tarafta, dışarıdan içeriye doğru şöyle örmeden aldığım ilmekleri tekrar örmeden aldım. Bakın ipim şişimin başına dolandı. İpi kendimden tarafa aldım. İki tane ters örüyorum. İpim kendimden tarafta, örmeden aldığım ilmekleri yine örmeden aldım. İpim karşıya doğru gördüğünüz gibi yönelince bir arttırma oldu. İpi kendimden tarafa alıp iki tane ters ördüm. Kenar ilmeğimi de ters aldım. Modeli 3. sırada bitirdim. 4. sıradayım arkadaşlar.
İlk ilmeğimi örmeden aldım. Bir kere daha burada arttıracağız. İlk ilmeğimi örmeden aldım. 2 tane düz ördüm. İpi kendimden tarafa aldım. Dıştan içeriye doğru bu arttırdığım ve örmeden aldığım ilmeklerin hepsini yine örmeden aldım. İpim karşıya doğru yöneldi. Yani bir tane daha artmış oldu. 2 tane düz örüyorum. İpi kendimden tarafa alıp dıştan içeriye doğru örmeden aldığım tüm ilmekleri yine örmeden aldım. İpim karşıya geçti. Bir tane daha artmış oldu. 2 tane düz örüyorum. İpimi kendimden tarafa aldım. Dıştan içeriye doğru örmeden aldım tüm ilmekleri yine örmeden aldım. İpim karşıya geçti. Yani bir tane daha artmış oldu. 2 tane düz örüyorum. Dıştan içeriye doğru örmeden aldığım tüm ilmekleri yine örmeden aldım. İpim yine karşıya geçince bir tane artmış oldu. 2 tane düz örüyorum. Ve kenar ilmeğimi de düz aldım. Dördüncü sırayı da bu şekilde tamamladım. Beşinci sırada modeli toplayacağım arkadaşlar. İlk ilmeği örmeden aldım. 2 tane ters örüyorum. İpi karşı tarafa aldım. Bu örmeden aldığım ilmek ve 1, 2, 3, 4 tane arttırdım. Gördüğünüz gibi ilmeğim var. Hepsini birlikte bir kere de batıp bir düz ilmek alıyorum. İpi kendimden tarafa alıp 2 tane ters örüyorum. İpi karşıya aldım. Örmeden aldığım tüm ilmekleri bir kere de batıp bir tane düz ilmek yapıyorum. İpi kendimden tarafa aldım. 2 tane ters ördüm. İpi karşıya aldım. Örmeden aldığım tüm ilmekleri bir kere de alıp bir tane düz ilmek çıkardım. 2 tane ters ördüm. İpi karşıya aldım. Bütün örmediğim ilmeklerin hepsine birlikte battım. Bir düz ilmek aldım. 2 tane ters ördüm. İpi karşıya aldım. Bütün ilmeklere birlikte batıp bir düz ilmek çıkardım. İpi kendimden tarafa alıp 2 tane ters ördüm. Kenar ilmeğimi ters aldım. Modelin 5. sırasını tamamladım. 6. sıra ön yüzdeyim. Hemen şöyle bir sıra, 2 tane düz, bir tane ters. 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 2 tane düz olarak ilmeklerimi 6. sırada ördüm.
7. sıra arka yüzdeyim. İlk ilmeğimi örmeden aldım. Yine 2 tane ters, bir tane düz. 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 Bu şekilde sıra sonuna kadar ilmeklerimi yine örüyorum ve kenar ilmeğimi ters aldım. 8. sıra ön yüzdeyim. Bakın kabartmalar nasıl belli oldu arkadaşlar. 8. sıra ön yüzdeyim ve son sıradayım. Bu sırayla birlikte modeli bir kez kurmuş oluyoruz. Kenar ilmeğini örmeden aldıktan sonra 2 düz, bir ters. 2 düz, bir ters. 2 düz, bir ters olarak tüm ilmeklerimi sıra boyunca örüyorum. Acemi arkadaşlarım lütfen anlamadığınız yerler olursa videoyu tekrar geriye alarak izleyin ya da anladığınız ilmeklere kadar dinleyin, orada durdurun. Onları ördükten sonra tekrar videoyu oynatın. Şimdi modelimi bir kez kurdum. İkinci kez kuracağım. Modelimin ikinci modelimin birinci sıra arka yüzdeyim. İlk ilmeği örmeden aldım. 2 tane ters ördüm. Gördüğünüz gibi burada bir sıra düz duruyor. İpim yine kendimden tarafta, o düz ilmeği örmeden alıyorum. İlmeği bakın ipi ilmeğimin boynundan aşırarak yine kendimden tarafa getiriyorum. Burada artmış oluyor. 2 tane ters örüyorum. İp kendimden tarafa, düz ilmeğimi örmeden aldım. İlmeği boynuna dolayıp yine kendimden tarafa aldım. 2 tane ters ördüm. Bir ilmeği örmeden aldım. İlmeğimi ipimi şişimin başına doladım, arttırdım. İpi kendimden tarafa alıp 2 tane ters ördüm. Bir tane örmeden aldım. İlmeğimi dolayıp yine kendimden tarafa aldım ipimi. 2 ters. Bir ilmeğimi örmeden aldım. Aynı şekilde ipimi arttırdım ve 2 ters ördüm. Kenar ilmeğimi de ters aldım. İkinci sıra ön yüzdeyim. İlk ilmeğimi örmeden aldım. 2 tane düz örüyorum. İpi kendimden tarafa alıp dıştan içeriye doğru bu iki ilmeği aldım örmeden. İpimi karşıya alıyorum ve burada bir tane daha arttırmış oldum. 2 tane düz ördüm. İpi kendimden tarafa aldım. Dıştan içeriye doğru bakın 2 ilmeği aldım. Alınca ipim karşıya geçince gördüğünüz gibi bir tane artmış oldu.
2 tane düz ördüm. İpi kendimden tarafa aldım. 2 ilmeği örmeden aldım. İpi karşıya geçirdim. Bir tane daha artmış oldu. 2 tane düz örüyorum. İpi kendimden tarafa aldım. İlmeklerimi örmeden aldım. İpi karşıya geçirdiğimde bir tane artmış oldu. 2 tane düz ördüm. Aynı şekilde bu ilmeklerimi de arttırdım. 2 düz ördüm. Kenar ilmeğimi düz aldım. Üçüncü sıra arka yüzdeyim. İlk ilmeğimi örmeden aldım. Yine 2 tane ters. İpim kendimden tarafta. Dışarıdan içeriye doğru yine bu örmeden aldığım ilmekleri örmeden alıyorum. Bakın hemen yine ipim böyle dolandı. İpi kendimden tarafa aldım, artırmış oldum. 2 tane ters örüyorum. İp kendimden tarafta. 3 tane ilmeğime dışarıdan içeriye doğru battım ve ipimi kendimden tarafa alınca bir tane daha artmış oldu ilmeğim. 2 tane ters ördüm. İpim kendimden tarafta, dıştan şöyle örmeden aldığım ilmekleri dıştan içeriye doğru battım. İpim boynundan dolandı ve ipi kendimden tarafa alıp bir tane yine artırmış oldum. Sıra sonuna kadar bu şekilde ilmeklerimi yine artırarak 3. sıra arka yüzde örüyorum. Dördüncü sıradayım. Bir kez daha arttıracağım arkadaşlar. İlk ilmeğimi örmeden aldım. 2 tane düz örüyorum. İpi kendimden tarafa aldım. Bu örmeden aldığım tüm ilmekleri dıştan içeriye doğru şöyle aldım. Sol şişimi çıkardım ve ipim karşıya geçti bakın. Hemen burada da artmış oldu. 2 tane düz örüyorum. İpi kendimden tarafa aldım. Tüm ilmeklerime birlikte battım. Örmeden aldım. İpi karşıya üstten doğru aldım ve bir tane yine artırmış oldum. 2 tane düz ördüm. İpi kendimden tarafa aldım. İlmeklerime dıştan içeriye doğru battım. İpimi de şöyle üstten doğru karşıya geçirdim. Bir tane yine artırmış oldum. Aynı şekilde bu işlemi her 3 ilmeğime uyguluyorum ve ipimi, yani ilmeğimi hem artırmış oluyorum hem de bu sıramı bu şekilde ördüm. Evet, 4 kere arttırma yaptım. Şimdi 5. sıra arka yüzdeyim, toplayacağım.
İlk ilmeği örmeden aldım. 2 tane ters örüyorum. İpi karşıya aldım. Bu örmeden aldığım tüm ilmekleri bir kere de şöyle topladım. İpi kendimden tarafa aldım. 2 tane ters ördüm. İpi karşıya aldım. Örmeden aldığım tüm ilmeklerimi bir kere de topladım. Düz ilmek aldım. İpi kendimden tarafa aldım. 2 tane ters ördüm. İpi karşıya aldım. Tüm ilmeklerimi birlikte batıp bir düz ilmek aldım. Aynı şekilde 2 tane ters ördüm. İpi karşıya aldım. Tüm ilmeklerimi birlikte batıp bir tane düz ilmek yaparak hepsini topladım. Sıra sonuna kadar bu şekilde 2 ters, ipi karşıya alıp tüm ilmeklerimi bir kere de düz ilmekle topladım. İpi kendimden tarafa aldım. Son 2 tane ters ördüm. Kenar ilmeğimi ters aldım. 6. sıra ön yüzdeyim. İlk ilmeği örmeden aldım. Burada 2 tane düz, bir tane ters. 2 tane düz, bir tane ters. 2 tane düz, bir tane ters. 2 tane düz, bir tane ters olarak tüm sıramı bu şekilde ördüm. 7. sıra arka yüzdeyim. İlk ilmeğimi örmeden aldım. Burada da yine 2 ters, bir düz örüyorum. 2 ters, bir düz. 2 ters, bir düz. 2 ters, bir düz olarak ilmekleri gördüğüm şekilde örüyorum. Kenar ilmeğimi ters aldım. 8. sıra ön yüzdeyim. İlk ilmeğimi örmeden aldım. Aynı şekilde gördüğüm gibi ilmekleri 2 düz, 1 ters, 2 düz, 1 ters olarak ilmeklerimi 8. sırada tamamlıyorum. Modelim 8 sırada bir kendisini tekrar eden çok basit, çok güzel, eliniz alıştığında da çok hızlı örebileceğiniz şahane bir model arkadaşlar. Anlamadığınız yerler olursa videoyu tekrar geriye alıp izleyebilirsiniz. Model ilerledikçe kendisini gösteriyor. Şöyle kabarıklı kabarıklı bir model arkadaşlar. Çok tatlı. Bu canlı daha güzel görünüyor. Arka yüzden şöyle daha büyük bir parçada da ördüm. Onu da göstereceğim. Daha büyük bir parçada modelim ilerledikçe bu şekilde görünüyor. Çok şık, çok güzel arkadaşlar. Bakın kabarıklıkları çok güzel, 3D gibi görünüyor. Çok şahane bir model. Arkadan da böyle görünüyor.
Eliniz alıştıkça da çok hızlı öreceksiniz arkadaşlar. Bununla yelekler, hırkalar, kazaklar, bereler, bebek battaniyeleri, yelek önleri, hırka önleri, kazak önleri, bluz önleri ne istiyorsanız yapabilirsiniz. Sadece kol da yapabilirsiniz bununla. Çok güzel olur. Erkek bebeklerine de uygundur. Çok şık durur arkadaşlar. Farklı renklerde, 2 veya 3 renklerde de yapabilirsiniz bunu. Çok kolay, çok tatlı bir model. Benimle birlikte ördüyseniz eğer lütfen yorumlar kısmına yorumlarınızı yazın. Beğenilerinizi yapın arkadaşlar. Bunlar benim için gerçekten çok kıymetli destekler. Şöyle çok şık bir model. Benimle birlikte ördüğünüz için çok teşekkür ediyorum. Herkese kolay gelsin.